Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber bu zamanla iyice e, video çekiyoruz.
Video çek. E,
Eli Eli
hayır, lav, lav oyunu oynuyoruz. Abone olun, abone.
e, tam söyleyemiyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizinle lav oyunu oynuyoruz. Çabuk kaçmam gerekiyor. beş, dört.
Evet, çünkü lav gelir.
Evet.
Yoksa ölürüz.
Evet, beş, dört, ay sıfır. <laughs> Oğlum burada.
Ben
Burada. Yeter bu.
ben sıktım bile.
Öyle ben de çıktım da çok yüksekte değiliz.
Ben senin yanına gelmek istiyorum. Tek başıma kalmak istemiyorum.
<laughs> Elim orada kaldı. Bakın orada izliyor. Ben Face burada. Arkadaşlar Roblox'a nasıl girdiğimi sorarsanız abone ve like atanlara
Ama Roblox yasaklandı diye hileci oynayabiliyoruz. V P N ile.
Arkadaşlar bir dakika, kardeşime bir şey söyledim. Ya e, Roblox'ta nasıl girdiğimi sorarsanız size söyleyeceğim ama abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Minecraft'ta nasıl yükleyeceğinizi de söyleyebilirim. Onun için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve o oyuna başlayacağız. Şöyle çık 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 daha akıllı.
Ya ben sıkamadım.
Ya nasıl çıkacaksın? Oradan. Böyle böyle böyle.
Arkadaşlar, bir tane hırsız polisteki köpekler var. Bir silah almışlar.
Evet, havlıyor hep.
Bir de sık atabiliyorlar.
Evet, değil mi? Çıkartıyordu. Ben nasıl?
Ama yerinde bir sık atıyor.
Abi burada ben kaldım. Ha!
Bak ben buradayım.
Evet kardeşim burada yanımda. <laughs> Elif oraya nasıl gitti? Herkes düştü.
Ölüyorum.
Hi.
Öldüm arkadaşlar.
Hayır öleceğim.
Ama köpekler yürünce diş sıkatıyor ama durunca duru...
Hayır öl öleceğim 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 öleceğim.
Eee ne yapıyor?
Öldü.
Durunca diş sıkatmıyor.
Evet, hatta hırsız poliste de var.
Evet, ben zaten az önce sormuştum onlara.
Tamam hadi.
Sen sormana gerek yok.
Tamam ben şimdi bu binaya çıkacağız da çok bina büyük değil ya. Oğlum para niye on ya? Of. Hadi oynayalım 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 çabuk çabuk çabuk.
Beş, dört.
üç, iki, bir, sıfır.
Ben nasıl sıkamadım?
Oğlum sen neredesin ki?
Ya daha lavdayım, öldüm ya.
Aa kardeşim öldü. Oğlum otuz yedi saniye ne ya? Ne? <gasps> Aşağı iniyorum. Aşağı iniyordum.
Aa, burada var. Bak.
Evet o kardeşim şimdi gitti.
Gitti köpek almaya.
En iyi... Evet kardeşim köpek almaya orada bakın. <laughs> Orada bakın diyor. Ay ya niye vuruyorsun artık ya? Niye niye? Biz burada doğru düz video çekmeye geldik. Ha! Normal it it ben seni iteceğim ya. Herkesi itiyor. He, itme gücü Robux. Oo kazandım kardeşim kazanamadı. <laughs> Elif sesi kısar mısın?
Tamam.
Ee, izleyiciler rahatsız olmasın. Oho. Aha, ama, hayır.
Aa, köpek alamam.
Aa, bu ne lan? Ne oldu? En yüksek yere mi çıkmamış? <laughs> Elif en yüksek yere çıkmamış dedi.
Tamam. Evet.
Oğlum ben burada aa kaldım, sıkıştım. Sıkıştım. Burada ölecek kişi bayağı var.
Öldüm ya.
Burada oynuyorum. <laughs> Öldüm.
Arkadaş, arkadaşlar biz Emir'le ikimiz öldük.
E neyse tamam. Ya ben de yirmi iki.
Yine de bir şey olmaz arkadaşlar.
Hamburger burada niye aç alayım? Açayım ya. Ya yetmiş dokuz.
Emir aldım hırsız köpek şeyi.
E niye aldın? Gerek yok ki.
Gerek var. Çok seviyorum.
Oğlum yumruk niye?
Benim tat benim tatlı köpeğim.
Ay yumruk.
Sen de al. Çok iyi.
Tamam sonrasında yüzüme gelsin ben de yere düşeyim. Allah Allah. Ara sıra anırabiliyorum.
Aa, parkur.
Niye? O parkur güzel. Ama herkes üstüme atlayacağı için bir tane servere girmek istiyorum da herkes üstümüze at.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir. Geliyor şimdi lav. En fazla bu arada benim ha.
Ben, ben sıktım bile.
Az kalsın ölüyordum, ölüyordum.
Arkadaşlar ben sıktım bile. Emir ölsün orada.
Ha ben çıktım. Sanki ben hiç çıkmadım.
Ya öldüm ya lavdayım.
Ha.
Sıkıyordu.
Ben hala çıkıyorum lan. Parkur gücümü göstereceğim.
Ben sadece bir kupam var.
Ben niye öldüm ya? Anlamadım.
Benim bir kupam var.
Siz yorumlara yazarsınız iyi kardeşlerim. Orada bir büyük elmas var ya. yirmi dokuz. Ay.
Ah. Elif, yarın ne videosu çekelim?
Hı.
Emir'i dövdün mü?
Hayır.
Bence bu sefer
Parkur. Yarın parkur.
parkur ya da Blox Fruit. Sevenler Blox Fruit izleyebilir. Ya da Murder Mystery ama Murder Mystery bana yasak. Bir de bu Eres'i...
Evet çünkü e, Roblox'a yeni şeyler geldiği için Roblox'a küçükler yasak. Hayır. Müdavviste de küçüklere yasak ama büyüklere yasak değil.
E ben büyüğüm senden.
Ama neden sana izin vermiyorlar?
Biliyor niye? Çünkü benim e, ben bir yanlış bir yere tıkladım. Sonra hesabım silindi. Bir tane arkadaşım dedi ki bu hile e, sitesini yükle.
Mi?
Ben de yükledim. Sonra ne mi oldu? Hesabım silindi. Doğru değil mi?
Ben görmedim ki. Emir, ben ilk sıkan benim.
Heh.
Elması aldım bile. Gerçekten de elması aldım.
Oğlum kim yaptı bunu?
Başka birisi.
Kim yapıyorsa Allah cezasını versin. <gasps> Aa, ölüyorum, ölüyorum.
Ölmedim. Arkadaşlar ben ölmedim, Emir öldü.
Bir dahakine fotoğrafımızı göstererek yapak mı?
Bir kere arkadaş, arkadaş,
Profilimi değiştir. Bu arada bu arada profilimi değiştireyim mi? Hadi Elif konuş. Bakalım ne konuşacak.
arkadaşlar bir kere benim eski fotoğrafım bebek vardı ya. Ben de düşüyordum, Emir'den çok gülüyorduk. Çok güldük ya.
Ben niye oyuna girmedim?
Bilmiyorum. Bu seferki girersin. Belki internet çekmiyor. Aa yanıyorum.
Volkan ne alaka?
Ha?
Volkan ne alaka? Ee, lav oradan çıkmıyor mu? <laughs>
Ben bu seferki ölmedim.
Abi on dakikalık ya da on beş dakikalık video çekeriz. Takipçilerimiz için on beş dakikada.
Emir bak benim iki kupam var.
iki, iki, benim de. beş dakika kaldı senin. Aynen <laughs> altı dakika.
Dört, üç, iki, bir, sıfır.
on üç, on iki.
Aa şimdi üç kupam.
Benim de ben kazanmışım.
Belki üç kupam şimdi dört kupam olacak ya.
Hadi o. Oyun başlasın hadi. Hadi inşallah ben de girerim. Özel güç.
Emir uzay bunu.
Tamam, roketi seçtim kardeşim için.
Aa.
Ben yine aha geldim. Geldim.
Ama sulalım ya.
He, uçuracağız. Ben
O bir tane buton var.
Arkadaşlar biz roketi bindik uçuruyoruz. Emir Emir ölme. Gel. Gel.
Gelemiyor. Uçmuyor. Aha yandı.
Yine de
Ya!
öldün mü?
Yine ölme zamanı mı ya? Ya sıkıldım artık ölmekten. Ben siz gelene kadar.
Aa, sıkıyoruz. <laughs>
O gülüş sesi ne lan?
Sıktım.
Artık burada videoyu bitirelim değil mi? <laughs> O ses. <laughs> Tamam artık videoyu bitiriyoruz.
Hayır, hayır.
Tamam bir dakika. Bura, burada zamanlayıcımız var.
Evet.
Ben on üç dakika olunca gideceğim. Siz de beraber izleyeceksiniz. Bak burada.
Yoksa videoda izlersiniz.
Yok, YouTube'da izleyeceğiz. Bak YouTube köl.
Emir başladı oyun kule.
İlk ben çıkacağım.
İlk orada elmas var. Onu da alırsın, ben bir kere aldım.
Kaç T L veriyorlar?
Bilmiyorum.
Ben daha fazla ben alacağım gibi. Abi herkes hile yapıyor lan.
Aa, ben parayı aldım.
Senin kaç var? Benim otuz altı, senin otuz beş.
Ben,
<laughs> Farka bakın. üç dakika, dört dakika. Ben de buraya çıkarım. İnşallah uzun boyluyum ya, bazen atabilir.
ben oturdum.
O şarkıyı çalma lütfen bek. Yeah.
Aa, ölmedi benim dört kupam.
Benim kırk altı, senin kırk beş.
Çok kötü ağzında koku.
Yo kötü değil ya, değil mi? Ben her gün dişilerimi fırçalıyorum.
Yalan söylüyor, bir de gülüyorlar.
<laughs> Artık bitiriyorum.
Yalan.
on beş dakika oluyor. Şaka yapıyorum ha.
Ha, benim oyun kasmaya başladı.
Benim de oyun oyun kasıyor artık yani. Oyuna giremiyorum bile. Hatta yürüyemiyorum. Bu oyun kasış.
Ha, iki dakika var.
Daha iki dakika.
Şimdi sıfır.
Ben ölürsem valla o videoyu bitireceğim.
Öldüm.
Bitiriyorum videoyu.
Arkadaşlar video bitti. Siz de videoda izlersiniz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.